Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben güne böyle bir bardak su ve böyle iki tane kuru kayısı yiyerek başlıyorum. Hemen suyumu içeceğim ve sonra yürüyüşe gideceğim. Şu anda saat sabah sekiz. Ömer Alparslan uyanmadan gidip gelirsem iyi olur. Sonra da güzel bir günlük vlog çekelim beraber. Bugün neler yapacağız? Nasıl geçecek? Bakalım. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, yürüyüş alanına geldim. Hızlı hızlı yürüyorum. Tempolu bir şekilde yürümeye çalışıyorum. Biraz nefes nefese kaldım. Ama daha hızlı yürüdüğünde daha etkili oluyor. Hadi bakalım. Verelim bu kiloları. Arkadaşlar ben eve geldim. Hemen şöyle kahvaltı hazırladım. Bizim evde çok patates kızartması yapılmaz. Genelde airfryer'de yapıyorum. Airfryer olmadan önce de fırında yapıyordum. Çok azıcık yağlı. Bugün Kadir Bey patates kızartması istedi. Ben de hazırladım. Bu benim tabağım. Ee, tabağımı hazırladım böyle. Çünkü çok patates yemek istemiyorum. Normalde çok yerim. Ee, sizlere kahvaltı hazırlarken çekemedim. Çünkü tripodum bozuldu. Buradan bir el <laughs> uzandı ve patates aldı Ömer Alparslan. Tripodum kırıldı arkadaşlar. Bakalım bugün nasıl bir video çıkacak. <laughs> Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Bugün yer sofrasında yemeği tercih ettik. Burası benim oturma odam. Şöyle gördüğünüz gibi inanılmaz dağılmış bir durumda. Bunlar tamamen Ömer Alparslan'ın eserleri. Bu odayı toplayacağız beraber. Şimdi hızlıca burayı toplayayım, sonra bu odayı temizleyelim.
Şöyle bir kargo geldi. Bu bana annemin doğum günü hediyesiydi. Sana ne alayım diye sordu. Ben de bir tane takım beğenmiştim. Kendime bir tane de body beğenmiştim. Onu alacağım anne dedim. O da onu aldı sağ olsun bana. Şimdi açalım bakalım siz de beğenecek misiniz? Arkadaşlar size aldıklarımı göstereyim. Şöyle çok şık bir eşortman takımı. Şurada şöyle yanda detayları var. Cıt cıt detayları ve açılıp kapanıyor. Bu şekilde genişliği ve darlığı da çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Kapşonlu. Şöyle önde cepleri var. Uzunluğu çok iyi. Tam böyle tesettüre uygun. Bu da alt eşortmanı.
Paçaları lastikli ve e, eşortmanın genişliği çok hoşuma gitti. Bazı kalıplar aşırı geniş oluyor, bazıları dar oluyor ama bunun kalıbı çok hoşuma gitti. Ve şöyle çizgili bir tunik aldım arkadaşlar. Bunu özellikle sizlere video çekerken giymek için aldım. Çünkü arkadaşlar havalar ısındı. Ee, yazın video çekerken tesettürlü olduğum için zor oluyor. Ama bunun kumaşını çok beğendim. Bunun başka rengi de vardı. O rengini de alacağım. Ee, çok güzel. Uzunluğu falan da çok iyi. Uzun yani baya. Anneciğimin kesesine bereket. Buradan tekrar teşekkür ederim. Bu eşortman takımını da spor yaparken, evde sizlere video çekerken, pikniğe giderken, arkadaşlarımla görüşürken, gezmeye giderken her yerde de giyilebilir. Gerçekten de şık bir takım. Çok beğendim. Denedim zaten. Oldular bana. Tam böyle içime sindi. Şimdi artık etiketlerini kesip hemen yıkacağım ki kurusun. Giymeye başlayayım. Arkadaşlar Ömer Alparslan'ı şimdi uyuttum ve kendime şöyle güzel bir zaman ayıracağım. E, eşim de zaten çalışıyor, işe gitti. Bam bam çok güzel ötüyor, susmuyor <laughs> maşallah. Güzel bir kahve keyfi yapalım, biraz dinleneyim. Akşama da annemle babam çaya gelecekler. Ömer Alparslan'a bir sürprizi var. Sizlere de çekeceğim. Ömer Alparslan bir şey istiyordu. Annemlere onu alacağımı söylemiştim. Babam da benim hediyem olsun dedi ve aldılar sağ olsunlar. Akşam verecekler hediyelerini, sizlere de çekeceğim. Ve onlar gelmeden önce de çayın yanına böyle bir kurabiye yapmak istiyorum. Kahveden sonra beraber güzel bir kurabiye yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir kahve hazırlayalım ve içelim. Sizler de kahvenizi hazırlayın lütfen. Şöyle fincanımı alıyorum. Pembe fincan tercih ettim. Bir fincan ekledim. Köpüklü olması için çok azıcık daha ekliyorum. Şöyle iki çay kaşığı dolu dolu ekliyorum. Çok azıcık daha ekleyeceğim. Çünkü birazcık su fazla koydum. Karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra üstten şöyle karıştırıyorum. Bu şekilde yaptığınızda çok köpüklü oluyor arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz siz de. Ve makinama. Şimdi tepsimizi hazırlayalım. Şöyle bir kahve peçeteliği kullanacağım. Pembe fincanım. Şöyle tatlış bir sunumluk kullanacağım. Bu da su bardağı.
Evet, nasıl oldu arkadaşlar? Suyumu ekliyorum. İçerisine şöyle çilek ekleyeceğim. Hem tat veriyor hem de görsel olarak çok hoşuma gidiyor. Sizler de misafirlerinize böyle yapabilirsiniz. Fikir olsun. Hatta bu çilekleri buzlukta dondurup attığınızda daha güzel duruyor. Küp dondurucu kaplarında. Evet, kahvemiz hazır. Şimdi fincanı alıyorum. Gördüğünüz gibi bol köpüklü oldu. Kahvem hazır. Şöyle bol köpüklü güzel bir kahve keyfi yapalım. Sunumumu nasıl buldunuz? Yorum mutlaka yapın. Evet, kahvemi aldım. Şimdi masaya gidiyorum. Şöyle, ay aynamda leke olmuş. Ömer Alparslan'ın <laughs> parmak izleri var. Arkadaşlar şöyle bir kaza yaşandı. Yani şaşkınım. Aslında tepsiyi çok rahat tutuyordum ama böyle bir kaza yaşandı. Hemen hızlıca burayı toplayayım. Allah'tan halı yoktu. Burayı temizlediğim için halıyı kaldırmıştım. Şimdi serecektim. İyi ki sermemişim. Hemen burayı hızlıca sileyim. Sonra kahvemi içeyim. Bam Bam da olanları şaşkınlıkla izliyor arkadaşlar. Bam Bam. Oğlum. Gel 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 gel. Bak kaçtı, gördünüz mü? Arkadaşlar bu kuş hiç bize gelmiyor ya. Ne yaptıysak alışmadı. iki üç ay oldu, hatta daha fazla oldu. dört, dört ay oldu evet. Ama bize alışmıyor Bam Bam. Gördüğünüz gibi böyle uçuyor. <laughs> Neyse, mutlu olsun. Nasıl istiyorsa. Nereye gittin? Bam Bam. Arkadaşlar sildim, temizledim, sıkıntı yok. Olan bardağım oldu, olsun, alırım. Ee, gitti <laughs> bardağım ama olsun. Şimdi kahvemi içeceğim. Can sıkmaya gerek yok. Kahvemi içtikten sonra mutfağa gideceğiz. Çok pratik ve lezzetli bir kurabiye yapacağız. Çikolata damlalı kurabiye. Babamlar da kurabiye seviyorlar. Çayın yanına da iyi gider. Haydi kahvemizi içip mutfağa gidelim. Aslında kahvemin yanında bir şey yemeyecektim ama bardağım gidince bari yanında incir yiyeyim dedim. Ağzım tatlansın.
Evet arkadaşlar, kurabiyemi başlıyorum. Kurabiye malzemelerimi söyleyeyim. yüz gram tereyağı, bir tane yumurta, bir su bardağı çikolata damlası, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde un kullanacağım. İlk olarak yumurtamla başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tereyağımı ekliyorum. Pudra şekerimi ekliyorum. Birazcık karıştıracağım. Şöyle birazcık karıştırdım arkadaşlar. Tereyağım oda sıcaklığındaydı. Şimdi yoğurmaya geçeceğim. Kabartma tozumla vanilyamı ekliyorum. Unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Çünkü kurabiye hamurumu öyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok pratik ve lezzetli bir kurabiye tarifi. Yaparsanız mutlaka yoruma yazın. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şimdi çikolata damlalarımı ekleyeceğim. Siz isterseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Yarım su bardağını ekledim. Sanki gözüme çok geldi. Şöyle bir yoğuralım. Evet. Yarım su bardağından birazcık fazla ekledim. Bir su bardağı çok geldi gözüme. İyice birleştirip şekil vereceğim artık. Şimdi şekil vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben ölçülerini az yaptım. Siz çoğaltabilirsiniz. Şöyle küçük küçük yapıyorum.
Arkadaşlar bu büyüklükte yaptım ve bu kadar çıktı. Şimdi yüz seksen derecede bir on beş dakika kadar pişecek. Evet, kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Kurabiyeleri yaparken Ömer Alparslan uyuyordu ve uyandı. Ben de kurabiyeleri unuttum. Bir üç dört dakika fazla kaldı fırında ve böyle oldu. Ama tadına baktım, yine de lezzetli. Siz on beş dakikadan fazla bekletmeyin. Ama kıvamı falan çok güzel oluyor.
Aa, dede sana hediye aldım dede.
Sürpriz. Kucağıma
Bak.
Dede sana sürpriz yaptım.
gelelim. Kucak.
Dede sana kaykay aldım kaykay.
Ömer ne geldi sana bak.
Dede hele gel sana kaykay almışım bak bak bak.
İçeride.
Dede sana ne almış Ömer Alparslan?
Dede sana ne aldım ben?
Scooter almış.
Ne bu? Ne bu? <laughs> Açan mı?
Çok mutlu. Evet hadi açın beraber.
Dede açan mı?
Ömer bak, ışıklı scooter. Çok mutlu ya.
Aa dede.
Evet açın bakalım.
Oo. Dede ne çıktı burada, dede ne çıktı? Dede bu ne çıktı?
Oğluma kaykay çıktı.
Dede ne çıktı dede?
Evet.
Dede ne çıktı burada?
Onu ver.
Tamam, o kalacak oğlum.
O karton. Dede bu ne?
Onu da açalım.
Ana ocaktı.
Bu da senin.
Evet o da senin dizliğin ve kasketin ya.
Bak. Ya.
Dede kasket.